Herkese merhabalar. Tonguç Evi'nde periyodik cetveli anlatacağız. Tonguç evladım.
Hocam bu iddia kuponları gibi bir şey mi?
Evladım hayır. Periyodik cetveli hacı amcalar olur mu evladım?
Aa, hacı amcalar.
Periyodik cetvel dediğimiz zımbırtıyı ilk bulan adamın adı Mendeleyev Tonguç. Bak Mendeleyev denilen Rus bir bilim adamı bulmuş. Böyle sakallı ama hacı gibi gözüküyor. Halbuki vodka düşkünü bir adam, biliyor musun? Adam sabahtan akşama kadar Rus olduğu için.
Aa, periyodik cetveli bulan Rus bu mu hocam?
Rusya'da, Sibirya'da yaşıyormuş bu herif. Çok soğukmuş. Demiş ki anne ben artık bu soğuğa dayanamıyorum. Lanet olsun demiş, Moskova'ya gitmiş.
Orada daha soğuk.
Moskova'da soğuk ama Sibirya'dan daha sıcak.
<laughs>
O Moskova Üniversitesi'nde çok büyük bir araştırma yapmış ve atomları kütle numarasına göre sıralamış.
Ha evet.
Ve ilk periyodik cetvelin temelini atan adam bu. Temelini attıktan sonra Moseley denilen bir bilim adamı da gelmiş, demiş ki hadi oradan.
Hadi oradan.
Hadi oradan Mendeleyev, doğru yapmışsın.
Saçın yok, başın yok. Ne halin var?
Allah senden razı olsun. Zaten ikisi de papaz gibi görüyorsun.
Evet.
Ne yapmışlar sonra? Moseley de atom numarasına göre sıralamış atomları.
Sonra ikisi evlenmişler demeyin de hocam, ne derseniz deyin.
Saçma ama periyodik cetvel işte bu Tonguç. Periyodik cetvelde bak böyle sütunlar var. Görebiliyor musun? Sütun, sütun, sütun. Sütun ne demek biliyor musun?
Uzun çubuk.
Böyle dikine dikine çubuklara sütun diyoruz biz. Bir de satırlar var. Satır zaten ne oluyorsun? Türkçe'de yazarken sağdan sola, soldan sola, sağa işte yazdığın şeyler. Bak kaç tane satır var, kaç tane sütun var onu bir görelim bakalım. Bak ilk başta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane satır var. Görüyor musun Tonguç?
Evet.
Bu 7 tane satırdan ilk satıra biz birinci periyot diyoruz Tonguç. İkinci satıra ne deriz?
İkinci periyot.
Vay be, inanılmaz zeka dolu bir öğrencisin. Gerçekten efsanesin.
Teşekkür ederim.
Buraya Y'yi unuttum. Üçüncü satıra ne deriz?
Üçüncü periyot.
Ya sen şaka mısın evladım? Nereden biliyorsun bunları?
Hocam dün gece çalıştım.
Peki buna yedinciye ne deriz?
Yedinci periyot.
İnanılmaz. O zaman 7 tane periyot varmış. Demek ki biz satırlara ne diyormuşuz Tonguç'cum?
Periyot.
İnanılmaz zeki bir öğrencisin. Peki sütunlara ne deriz biliyor musun?
Sütun diyoruz hocam.
Hayır, sütun demiyoruz evladım. Grup diyoruz. Nasıl mesela? 1A grubu. Mesela bak bu 2A grubu. Birinci grup, ikinci grup. Bu ne peki sence?
3A.
Heh, işte burada patladın. Çünkü böyle yukarıdakiler A grupları ama aşağıdakiler B sınıfı.
Teşekkür ederim.
Zavallılar, ezikler.
Aa, sınıf ayrımı her yerde var ya.
Hani sınıf ayrımı var. Bak gökdelende yaşayanlar A grupları, aşağıda zavallılarsa işçi grubu, B grubu. Anlaştık mı Tonguç?
Anladım hocam. Ama müteahhit oraları da yıkıp gökdelen yaptırabilir.
Bak Tonguç. Heh, evet yaptı. Bak ama buradakilerin hepsine biz Kısa yoldan B grupları diyoruz. Anlaştık mı Tonguç?
Sefiller.
Bunu lisede hangi B grubu olduğunu öğreneceksin. Mesela 3B, 4B bunu ezberleyeceksin. Ama şimdi evet sen 8.
Ben şimdi kaçıncı sınıftayım hocam?
sınıfta olduğu için bunları bilmek zorundasın.
Tamam. Tamam.
Bak 1A, 2A, ondan sonra ne geliyor? 3A geliyor. Bak buradan atlıyor B gruplarını es geçiyor.
Aynı bizim okul gibi rezil ya. Okulun koridorları gibi.
Aman diyor ya B grubu. Ondan sonra 4A, 5A, 6A, 7A ve en son açıyorsun kollarını ve diyorsun ki işte budur ya, 8A diyorsun.
Müstahdem odası. Aa, bizim sınıf 8 A hocam.
Yani bak işte o zaman sütunlara biz ne diyoruz Tonguç'um? Sütunlara biz grup diyoruz evladım.
Periyot. Pardon, grup.
Satırlara periyot, sütunlara grup diyoruz evladım. Bak bak ikisine U var, tamam mı? Sütun, grup. Sütun, grup.
Aa.
Unutma. Ondan sonra ha, satir periyot.
Satir, periyot. İkisinde de iyi var.
Evet. Neyse bak B grupları ortada, A grupları. Şimdi özel olarak birkaç tane şey var Tonguç bilmemiz gereken. 1A grubuna özel bir ad veriyoruz. Bunun ne olduğunu biliyor musun evladım?
Mallar grubu.
Hayır saçmalama, ne alakası var? 1A grubunun adı alkali metaller grubu Tonguç. Yani 1A grubu neymiş evladım?
Alkali metal.
Yani metalmiş. Peki 2A grubunun adını biliyor musun evladım?
Reziller grubu.
Hayır, çok basit. Toprak alkali metaller Tonguç. Toprak alkali metal diyoruz. Peki 7A grubunun adını biliyor musun Tonguç evladım?
Takozlar.
Hayır. 7A grubunun adıysa halojenler grubu.
Hocam çok tarz yazdınız ama.
Teşekkür ediyorum.
Ama halolen oldu hocam.
Halojen evladım. Şey.
Ama şey o tarafa olunca böyle oluyor ya.
Aa, <laughs> böyle yazınca tabii.
Zenginler de ağlar hocam.
Halojen diyoruz. Peki 8A grubuna ne diyoruz biliyor musun evladım? Bu bayağı önemli, inanılmaz önemli.
Maltozlar.
Çünkü bunlar çok asil insanlar. Soy gazlar diyoruz Tonguç. Anlaştık mı?
Hem soylu hem de gaz çıkarıyorlar yani.
Heh, hayır, soy gazlar demek çok özel gazlar.
Soylular da pırt yapar.
Bunlar inanılmaz soylu insanlar. Ve hatta bunlara özel olarak ne diyoruz bazen biliyor musun? Asal gaz da diyebiliyoruz Tonguç. Soy gazlar inanılmaz önemli. 8A çünkü kararlı bir şeydir, gruptur. Buradaki atomlar elitlerdir, kalitelilerdir. Hiçbir şeye karışmazlar.
Hem soylular hem de gaz çıkarıyorlar.
Süper zekisin. Tebrik ederim.
Gazları pembe renk mi çıkıyor hocam?
Saçmalamayı kes evladım. Bak şunu unutmayacağız.
Zenginlerin gazı farklı çıkar.
Bak şunu unutmayacağız Tonguç. 1A grubu, 2A grubu ve 3A grubu bizim için nedir biliyor musun Tonguç? Metallerdir Tonguç. Bak 1A, 2A, 3A metaldir. Yani bak metalleri şu gruplar olarak gösterebilirim. Bak hiç taramadığım şeylerin hepsi metal.
Metalci bunlar.
Harika. Peki bu maviyle
Ama bir anın üstünü taramışsınız hocam. Bir anın birinci periyodunu taramışsınız.
burada çok enteresan bir şey var. Şu maviyle çizdiğim yerler bak 4, 5A, 6A, 7A dediğimiz zımbırtılarsa ametaller.
Ama birkaç tane şey var bak, istisna var. 4A'da bir tane, 1A'da bir tane ametal var.
Her zaman
Peki turuncuyla taradığım yerler nedir biliyor musun Tonguç? Şöyle bak, turuncuyla taradığım yerler.
arabeskçiler.
Şu 3A'yı boş ver. 3A yok burada. Şu turuncuyla taradığım yerlerse yani bunlar genellikle nerede bulunuyor? 4A, 5A ve 6A'da bulunuyor. Bunlarsa yarı metaller Tonguç. O zaman elementleri kaç gruba ayırıyormuşuz Tonguç? Metal, ametal ve yarı metal olarak 3 farklı cins metal var. Şey var, element var. Anlaştık mı Tonguç'um? O zaman sol taraftakiler metal, sağ taraftakiler ametal, arada kalmış zımbırtılarsa yarı metal diye ezberleyebilirsin. O zaman periyodik tabloyu şöyle bir tane daha çizersem senin için. Hop şöyle bir periyodik tablonun kısaltmasını tekrar çizelim sana. Şimdi bak, o zaman kardeşim şuraların hepsi metal diyebiliriz Tonguç. Anlaştık mı kardeşim? Ondan sonra şuraların hepsi, hatta buralarda ametal diyebiliriz Tonguç. Arada da bir kısım kalmış kardeşim. Şurada şöyle yarı metal diyebilirsin. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anlaştık hocam.
Şimdi metallere ve ametallere birazcık bakalım ama ilk başta senin geçen seneden hatırlaman gereken ilk 20 element var. Bunları hatırlıyor musun Tonguç?
Hatırlıyorum hocam.
Hidrojenin sembolü nedir?
H.
H evladım, H. Helyumun sembolü nedir?
H.
He, harikasın. Lityumun sembolü nedir?
L.
Li, mükemmel. Berilyum BE bu.
B.
Bor kapmış B'yi çünkü.
Vay uyanık vay.
Bu BE, bu da bor. B yani. Şimdi bakalım karbonun sembolü nedir?
C.
C evladım, sadece C. Çünkü karbon İngilizce C ile yazılıyor. Azotun sembolü birazcık gıcık.
N.
N, harika. Oksijenin sembolü O.
Ezberlemişim hocam artık. <laughs> Hocam boş boş şeylerle beynim doldu ya.
O. Florun sembolü F. Neonun sembolü NE. Bak bunları unutma Tonguç.
Neon. Neon.
Neon o.
Ha.
Hop hop. Neon.
O neon şey değil mi hocam? Bu xenon farlarda kullanılan şey.
Neon, evet süpersin. Mesela neon tabelalar. Sodyumun sembolü Na. Böyle bir gıcık görüyor musun?
Na.
Magnezyumun sembolü aynen öyle Mg.
Müslüm Gürses.
Tebrik ediyorum seni. Alüminyum sembolü Al.
Al.
Al git buradan silisyumun C.
Ben söyleyeyim hocam. Sizin yanınızda öyle şeyler kullanamam.
Silikon da diyebiliyoruz buna. Fosforun sembolü P. Kükürdün sembolü S'dir Tonguç. Klorun sembolü Cl'dir. Çünkü İngilizce'de C diye yazılıyor bu zımbırtı. Argonun sembolü R'dır. Potasyumun sembolü K'dır. Kalsiyumun sembolü de Ca'dır. Bak Tonguç, bunları kesin ezbere bilmen gerekiyor. Zaten geçen seneki sınıftan biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Bir de ekstradan önemli elementler var.
Hocam geçen haftaki dersten de biliyorum.
Mesela çinko. Çinkonun sembolümüz ZN. Gümüşün sembolü AG Tonguç. Civanın sembolü HG Tonguç. Bunlar çıkabilir. Kurşunun sembolü PB Tonguç'um. Kromun sembolü aynı senin gibi Kro.
Teşekkür ederim hocam.
Sana Tongül Krom diyormuş.
Hocam bana hep beyaz...
Yani metal gibisin, güçlüsün demek istiyormuş.
Hayır hocam, kunduranın içine beyaz çorap giyiyorum diye herkes kuru diyor. Ama ayağım üşüyor hocam, ne yapayım? Kundurayı da çıplak ayakla giyemem ki. Beyaz çorabım var evde mesela.
Evladım insanları kıyafetlerine göre değerlendiremezsin. Tongül çok ayıp etmiş yani.
Onlar değerlendiriyor hocam. Ayıp etti hocam. Yok işte pembe gömlek giyiyormuşum. Yok işte kemerim de şeymiş nedir kalınmış falan. Ben giy böyle tarzım hoşuma gidiyor. Yani ben kumaş pantolon altına spor ayakkabı da giyerim. İstediğimi yaparım ya. Ben tarzım.
Dikenli kemer giriyorsun falan.
Dikenli kemer giyerim.
Tebrik ederim.
Saçımı jöleyle yana yatırıyorum.
Alüminyumun
Bunlar ya, ben böyleyim. Beni böyle seviyorsa sevsin.
saçmalama kes evladım. Alüminyumun sembolü Al, bakırın sembolü Cu, demirin sembolü F, kurşunun sembolü zaten demin söylemiştik. Niye bir daha söylüyorsun kardeşim? Altının sembolü AU, nikelin sembolü Ni, platinin sembolü de PT.
Kurşun adres sormaz hocam.
Bunları da bilirsen inanılmaz önemli. Bunlar dünyada çok önemli yerlerde kullanılıyor.
World of Warcraft.
İnanılmaz zeki bir öğrencisin. O zaman şunu unutmayacağız Tonguç'um. Neydim değil, ne olacağım demeliyiz.
Unutma, unutulanlar unutanları unutmazlar.
Şimdi Tonguç bak periyodik tabloda bir şey daha göstermek istiyorum sana.
Gösterin hocam.
Bak dikkat ettin mi? Bak 1A grubunda ne var en başta biliyor musun? Periyodik tablonun en başında. Hidrojen var. Hidrojen 1A grubunda yani alkali metal grubunda olmasına rağmen istisna bir ametaldir. Bak hidrojen ametaldir Tonguç. Bunu unutmayacağız Tonguç'um. Hidrojen istisna bir ametal. Çünkü metaller tarafında olmasına rağmen bak bunların hepsi metal. Bak şunun hepsi metal normalde. Metaller tarafında olmasına rağmen bu bir ametaldir diyoruz. Unutma. B grupları dediğimiz zımbırtı da metallerdir. Bunlara ne diyoruz biliyor musun? Geçiş metalleri diyoruz Tonguç. Bak alkali metal, toprak alkali, geçiş metalleri, yarı metaller, ametaller. Ama burada ametallerden özellikli olan 7A grubuna halojen diyoruz. Özel bir ad veriyoruz. 8A grubuna soygaz diyoruz. Bunları unutmayalım Tonguç. Bunlar çıkacak. Ortadakiler de geçiş metal değil. Hidrojen bir ametaldir. Aman dikkat et metal grubunda olmasına rağmen. Ve o zaman artık bitiriyoruz. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Tonguç Akademi kanalı video bombardımanımız devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.
Tamam.